ALTAY tankının seri üretim tesisi ilk kez görüntülendi BMC, geçen sene Ankara'da temelleri atılan fabrikada Altay tankının seri üretimine başladı. Tesisteki seri üretim çalışmaları ilk kez görüntülendi. BMC'nin Ankara'daki Altay tankı seri üretim tesisi ilk kez görüntülendi. Altay tankı ve Altay tankına güç verecek yerli motor BATU Güç Grubu burada üretilecek. Seri üretim başladı. BMC'nin Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan modern üretim üssünde Altay tankının seri üretimi başladı. Tesisin açılış töreni henüz yapılmadı. Önümüzdeki günlerde açılış töreni yapılacak ve törende ilk teslimat yapılacak. Yerli olarak üretilen endüstriyel robotların kullanıldığı, yeni nesil üretim teknolojilerinden yararlanılan tesiste, gövde üretiminden son montaj hattına kadar yoğun mesai harcanıyor. BMC'nin Ankara'daki Altay Tankı seri üretim tesisi ilk kez görüntülendi. Altay Tankı ve Altay Tankı'na güç verecek yerli motor, BATU Güç Grubu burada üretilecek. Seri üretim başladı. BMC'nin Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan modern üretim üssünde Altay Tankı'nın seri üretimi başladı. Tesisin açılış töreni henüz yapılmadı. Önümüzdeki günlerde açılış töreni yapılacak ve törende ilk teslimat yapılacak. Yerli olarak üretilen endüstriyel robotların kullanıldığı, yeni nesil üretim teknolojilerinden yararlanılan tesiste, gövde üretiminden son montaj hattına kadar yoğun mesai harcanıyor. Savunma Ağustos ayında da ihracat rekoru kırdı. BMC Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, "Tank fabrikamız Allah'a çok şükür artık seri üretime başladı. İnşallah çok yakın bir zamanda resmi açılış töreninin ardından da kuvvetlerimizin ve dost ülkelerimizin savunma sanayisindeki ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde üretimine devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımız neredeyse an be an yatırımın her aşamasını takip etti ve bize çok büyük bir destek sağladı. Büyük bir tören olacak. Yüksek makamlarımızın takvimlerine göre ne zaman uygun olursa o zaman gerçekleştireceğiz. Bizim için önemli olan bu fabrikanın artık üretime başlaması. Altay tankına güç verecek BATU Güç Grubu'nun geliştirme çalışmaları devam ediyor. Batu'nun ilk yol testlerinin yapılması, 10.000 kilometrelik yol yapması ve belirli performans testlerini geçmesi gerekiyor. Bu nedenle ilk 40 adet Altay tankında Kore yapımı Doosan DV27K güç grubu kullanılacak. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.